Seyit oldum ben bilmiyordum. Amcam bir şecere getirdi. üç yüz yıllık. O zaman e, bir devlet dairesinde genel müdürdü. Yani bu konularla ilgili bir dairede genel müdürdü. Herhalde oranın imkanlarıyla yaptırdı anladığım kadarıyla. E, baktık şecerenin en başında bir şifre koymuş. S A B diye. Bak S A B. Sallallahu aleyhi ve sellem o anlama geliyor. Bir de sat harfi koymuş. Ya dedik bu nedir falan. Sonra anneye sorduk, eşine, e, amcam ölünce. Ya dedi biz dedi peygamber soyundan geliyoruz dedi. O söyledi ama dedi bana dedi. Ben etrafa yaymadım, anlatmadım dedi. O öyle söyledi bana dedi. Öyle deyince ben merak ettim. Rus bir profesör, soy bilimci. Ona belli bir miktarda para verdik araştırma yapması için. Rus resmi arşivlerine girdi, devlet arşivine. Rus e, resmi arşivinde dedemin ismini buldu. Bey Arslan. Arslanoğlu soyadı, yani benim soyadım Arslanoğlu zaten. Bey Arslan oradan geliyor, Arslanoğlu'ndan geliyor. Rusya'da doksan üç Harbi öncesinde Seyitlerin listesini çıkartmışlar. Peygamberimizin soyundan olan seyitler. Ama çok vahim, katledilmek üzere. Şehit edilmek üzere çıkartmışlar. Polise bildirilmiş. Dedem orada kayıtlı ismi. Oradan e, Seyit olduğunu anladık dedemin. Çünkü Rus gizli servisi araştırıp tespit etmiş. Seyit olduğunu biliyor. Babasına baktık, onun babasına Seyit. Onun babasına baktık, o da Seyit. Ondan sonra zincirleme incelediğimizde Seyit olduğunu anladık şecerenin, soyun. O şecereyi kısaca gösterebiliyor muyuz? ADNAN Oktar yaklaşıyor orada, gösterdi onu. Yusuf Oktar Arslan, babamın ismi. Arslanoğlu. Arslan değil. Arslanoğlu.
Ömer, Hacı Yusuf, Aslanbek Aslanov'dan Beslen Bey Aslan, Musa Aslan Hacı, Musal, Sultan Murat, Kasay, İslam, Seyit Ahmet, İsmail, İsmail, Musa Vakkas, Edigey, Kutlu Kiyak, Karapçı'ya geçiyor.
Evet. O, evet, İsmail, Musa, Vakkas, Nurettin.
Terme, Sadrettin Ahmet, Sultan Celaleddin, Sultan Osman, Ebu Elhak veya Ebu El Abdülhak,
Evet, Sultan Sadık, Sultan Selim Ebu Halife.
Sultan Ebu Halife, Sultan Velid, Sultan Kayda, Sultan Mevlüt, Sultan Ebu El As, Sultan Halid, Sultan Hürmüz, Sultan Kab, Muhammed bin Ali bin Ebu Talib bin El Hanefiye, Muhammed bin Hanefiye, Havle bin Cafer el Hanefiye ve Hazreti Ali.
Hmm. Şimdi bak, Havle annemiz Musevidir.
Havle anne.
Maşallah.
Hazreti Ali ile evlendi. Onun için benim soyum aynı zamanda Musevi soyuna dayanıyor. O oğlu da işte Muhammed bin El Hanefiye.
Hanefiye.
O acayip benziyormuş Mehdi'ye. Hadislerde acayip tam tarife tam uyuyormuş yani bu peygamberin tarifine. Demişler biz Mehdi'yi bulduk demişler sahabiler. Ee, yanına gitmişler ya demişler sen Mehdi'sin demişler. Yok demiş ben Mehdi değilim. O ahir zamana gelecek. Uzun uzun anlatıyor Muhammed bin Hanefiye. Göster secere göster yine. O kısmı kaldırmadan. Muhammed bin El Hanefi işte en çok benzeyen o.
Evet.
Mehdi'ye. Bak Hazreti Ali ile Havle annemizin evlenmesi. Havle Musevi. E şimdi bak yukarıya çıkalım. Hazreti Ali Hazreti Ali'nin soyuna.
Hazreti Fatma, Abdülmenaf, Ebu Talip,
Evet. Şimdi o yukarıya çık. Devam et.
Abdülmuttalip, Hazreti Fatıma, Esed İbni Haşim, otuz ikinci Başhamam Hofna'nın kızı.
Ha, şimdi bak çok önemli işte burada başlıyor şey. Bir daha onu oku. otuz ikinci Başaham.
Başaham Hofna'nın kızı. otuz ikinci Başaham Hoham.
Yani o İsrail'in hepsinin başı oluyor. İsrail'deki yani İsrail devletinin başı olmuş oluyor. Başaham Hofnai'nin kızı. Evet. Hazreti Fatıma. Evet.
Ee, devam ediyorum. otuz ikinci Başaham Hofnai, otuz birinci Başaham Ahuna, yirmi dördüncü Başaham soyundan Paçida'nın kız kardeşiyle evlendi. Daha sonra Baş, Başaham kızı Hava Mar Zutra bir, yirmi beşinci Başaham soyundan Musevi Prensi Hanina ile evlendi. Oğlu Kahana iki, yirmi altıncı Başaham, oğlu Huna dört, Yakup'a kadar gidiyor hocam.
Hazreti İsrail'e kadar gidiyor.
Hazreti Davut soyuna kadar gidiyor en son.
Evet.